Selam dostlar, selam kardeşler, selam sevgili Galatasaraylılar. Türk toplumuna mal olmuş çok veciz bir söz var. Benim naçiz vücudum diye başlar. Beyinlere kazınmış bu cümle Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır diye biter. Ve bilinir ki hayat fanidir, elbet bir gün herkes toprak olacaktır, Atatürk gibi. Ama ilkeleri onu daima yaşatacaktır. Hayatın hangi faslında olursak olalım, bu cümlenin önemi çok büyüktür hepimiz için. Zorlukları aşmak, birlik olmak, beraberliği sağlamak, kazanılmış değerleri sevgi, saygı ve güven sarmalında özenle koruyarak onu bir bayrak gibi sonsuza taşımak herkesin görevi olmalıdır. Vatan üzerine söylenmiş bu veciz sözü bu kez Türk futbolu ve Galatasaray'a getireceğim. Çünkü onlar da değerleri çok yüksek olan iki tane olgu. Çünkü Türk futbolu da Galatasaray'da inkar edilemez değerlerdir. Futbolumuz son yıllarda yabancıların istilasına uğrayarak irtifa kaybetti. Oysa Türk gençliği Cumhuriyet'in emanet edildiği bir güvendi. Futbolumuz özünden uzaklaşınca battı. Galatasaray'da bu ülkenin en büyük futbol markası olarak ilkeler erozyonuna uğrayınca Fatih Terim Florya'da padişahlığını ilan etti. Kulüp de o koskocaman kulüp, o asırlara vabeste kulüp sportif payidarlığını ne yazık ki yitirdi. Üzgünüm ama böyle. Burak Elmas yönetimi görev dağılımı yaptı. Hayırlı uğurlu olsun herkese yeni görevi. Yaptı ama yılların kulüp bünyesine sindiği değerleri de yerle bir etti. Terim'in avukatı Rezan Epözdemir yerden mantar gibi bitti, başkan yardımcısı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Rezan kardeşimize de Galatasaray hayırlı olsun ama futboldan sorumlu yönetici bypass edildi. Terim doğrudan Başkan Elmas'a bağlandı. Bir de bakarsınız bir süre sonra Terim Epözdemir'e bağlanır. Başkan yardımcısı ya o ve de Başkan Burak Elmas'ın işlerinin çokluğundan ötürü devreden çıkmasıyla Rezan Epözdemir Florya'da Fatih Terim'den sorumlu insan olur. Gidişat onu gösteriyor. Ee, Elmas başkanlığa hocanın oylarıyla oturursa olacağı da budur. Başkan Burak Elmas da bir süre sonra Florya'ya Terim'in izniyle girerse hiç şaşmayın. Baksanıza Belhanda geri geldi.
Öyle deniyor. Veya gelecekmiş. Seyredin o zaman cümbüşü. Önceki başkan Mustafa Cengiz Terim'i ve Belhanda'yı kapının önüne koydu. Elmas da gelir gelmez Terim'in intikamına aracı oldu. Terim kim? Kulübü ele geçiren maaşlı eleman. Burak Elmas kim? Koltuk için Galatasaray'ın değerlerini ufalayan Terim gölgesindeki başkan. Hiç itiraz etmeyin. Bunları yaşıyoruz. Ve birilerinin bunları söylemesi de şart oldu. Hani Elmas birlik beraberlik diyordu seçim arifesinde, seçildikten sonra kürsüye çıktığında. Demek seçilmek için böyle demiş. Ki gelir gelmez sözünü yedi, sevgi, saygı, dayanışmayı taca attı. Bunun başlıca sebebi de ülkenin uğradığı sosyal, siyasal, idari ve ahlaki bozukluklardı. Bu Galatasaray'da yansıdı. Burak Elmas koltuk uğruna sıradan bir başkan oldu. Seçildiği gün Tevfik Fikret Salonu'nun balkonundaki görsel seviye, Elmas'ın dilindeki birlik beraberlik durumunun elin tersiyle itildiğinin bir fotoğrafı oldu. Oysa Galatasaray ilelebet payidar olacak sportif bir markaydı. Kifayetsiz muhterisler onu ilkelerinden uzaklaştırdı. Üzüntüm buna. Ve Galatasaraylılar da bunu bildiği halde suskunluklarını hala koruyorlar. Umarım kulübü bu hale soktuğu için çok ah alan ve bugünlerde çok ama çok üzgün olduğunu tahmin ettiğim, gizliden film çevirmeye alışık İnan Kıraç da yıllardır yaptığı hatalar sonucu kına yakar. Gördünüz mü yüz on altı yaşındaki Galatasaray'ı ne hallere düştü? O saygın kulüpte ne liyakat, ne kıdem, ne örnek alınacak lider kaldı. Yoldan geçen iktidar olmaya başladı. Okulundan uzanan rahle-i tedris, yani bir nevi eğitimden geçme, bir göreve hazırlanma süreci, tüzüğünde yazılı dayanışma rafa kalktı. Ama yeri geldikçe ben de adadan, modadan, Florya'dan, Riva'dan, yarım kalan otelden, salondan Galatasaray'da bilinmeyenleri ve kimlerin bu saygın camiayı kendi emellerine kullandığının altını çizeceğim. Kesin. Şimdilik bu kadar. Burak Elmas başkanlığındaki yönetim ilk toplantısında görev bölümü yaptı. Ve nasılsa doğruyu bularak yönetim kurulu sözcüsü unvanıyla Remzi Sanver'i göreve getirdi.
Şükür ki artık yönetimden kimse ulu orta beyanat veremeyecek. Kurum kimliği korunarak alınan kararlar gizlilik prensibiyle sadece Remzi Sanver'in belagat gücüyle kamuoyuna bildirilecek. Nitekim daha ilk söyleminde Remzi Sanver Galatasaray kimliğini kendi üslubu içinde o kadar güzel ifade etti ki şimdilik alkışı belki duymadı ama Galatasaraylıların takdirini aldı. Ancak şunu da ifade etmem gerekir ki saygın bir aileden gelen Remzi Sanver'in camiayı çok iyi tanıması, elli bir yaşına rağmen kat ettiği kilometre taşlarında nelerin yazdığı da ayrı bir övgü konusu olmalıdır. Eminim Galatasaraylılar bundan sonra yetkin ve etkin bir ağızdan kulüp haberlerini alacaklardır. Bu görev sevgili kardeşime çok hafif gelecektir Remzi'ye ama bu da onun için bir başlangıçtır. Hoş geldin Remzi Bey kardeşim. Kolay gelsin. Başkan Burak Elmas'a gelince, neredeyse yönetimin en genci, birbirinden değerli isimler arasında başarılı bir irade gösterebilir mi? Bilemem. Birlik beraberlikten bahseden Başkan Burak Elmas daha ilk günden gerçekleri inkar eder, Terim'in emrine girerse verdiği birlik beraberlik sözü de askıda kalır. Camia iyiden iyiye bölünür. Terim hegemonyasına çözüm şarttır. Her fırsatta yönetimi saf dışı bırakma alışkanlığına sahip Fatih Terim'in kuracağı hegemonya kulübü kısa sürede teknik direktör egemenliği altına sokarsa genç başkan Elmas'ı pasifize edilmiş bir halde görürüz. Galatasaray'ın daha fazla yıpranmaması için ya futbol şubesine efsafa uygun, ağırbaşlı, hoca yönetim dengesini sağlayacak bir yönetici ya da profesyonel bir menajere kesinlikle ihtiyaç vardır. Fatih Terim Florya'da yalnız başına bırakılmamalıdır. Bu uygulama yapılmazsa ceza alarak tribüne çıkmayı alışkanlık haline getiren kıymeti kendinden menkul Terim'le bu iş yürümez. Burak Elmas seçilebilmek için Terim'in desteğine muhtaç olduğunu çok önceden haykırdıysa, daha mazbatasını dahi almadan teknik direktör Fatih Terim'i Florya'ya soktu ise bilin ki işi çok zor ama çok çok zordur. Kadro mühendisliğinde, transferdeki menajer ilişkilerinde erk yönetimin elinden çıkarsa Başkan Burak Elmas çok zorlanır. Ya da her kaprise boyun eğer hale gelir. Terim de kontrolsüz olduğu her yerde her zaman sorun olmaktadır. Bunu en iyi bilen de Bu durumu en iyi bilen de Burak Elmas'ın en yakınındaki Faruk Süren'dir. Ünal Aysal'dır. Mustafa Cengiz'dir. Bu başkanların üçü de Terim konusunda yanılıyor olamazlar. Camianın Terim endeksli durumdan mutlaka kurtulması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çünkü beylikle nitelik bir araya gelmezse olacağı bellidir. Galatasaray mutlaka derebeylikten kurtulmalı, kaybettiği şükran hissini, takdir hissini, birbirine karşı beslediği sevgiyi, saygıyı tekrar kazanmalı. Herkes bu büyük camiadaki konumunu bilmelidir. Bunlar şampiyonluklardan çok daha önemli olan maddelerdir. Başkan Burak Elmas Florya'ya çare bulamazsa bu açmazların altını şimdiden çizenler haklı olacaklardır. Elmas yönetimini Florya konusunda daha işe başlarken uyarmak, yönetim sözcüsü Remzi Sanver'i övmek kadar önemlidir. Hoşça kalınız.